Hayra. Şu hayra. Arkadaşlar arka kimle konuştu bak. Bak bak. Ben bunları yazmadım. Sonda ben yazdım. Hesabımı çaldı tabii ki de. Ve arkadaşlar bununla kalmıyor. Ben bu hesabı siliyorum arkadaşlar. Kötü haber bu. Brawl Stars'ı bırakıyorum. Evet, Brawl Stars'ı bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü hesabım var. Ama bırakıyorum. Ve hazır mısınız? Hazır mısınız? Sildim. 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 Ve sildim artık. Brawl Stars yok. Şöyle bir yan hesabımda var zaten arkadaşlar, biliyorsunuz yan hesaplar silinmiyor. Aa, o da silinmiş. Çok iyi. Hesabım kalmadı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'ı siliyorum. Artık benim özel oyunlar bölümümde Arena of Valor var. Bıraktım maalesef.